Bir gün bir dilenci tedavi için hastaneye getirildi. Muayene sırasında doktor dilencinin pahalı bir saat taktığını fark etti. Fırsatını bulur bulmaz doktor sessizce saati çıkarmaya çalıştı. Ancak o anda baygın olan dilenci aniden uyandı. Doktor endişelendi ama birkaç saniye içinde dilenci tekrar bayıldı. Rahatlayan doktor saati cebine koydu. Başka bir odaya gidip saati koluna taktı. Saati takar takmaz saatin ibreleri çok hızlı dönmeye başladı. Doktor saati düzeltmeye çalıştı ama nafile. Sonra arkadaşı odaya girdi ama doktoru görünce şaşkına döndü. Doktor hala saatle meşguldü. Arkadaşı hemen ona bir ayna gösterdi. Doktor aynaya bakar bakmaz gözlerine inanamadı. Yaklaşık 40 yaş birden yaşlanmıştı. Tüm bunların saatin etkisi olduğunu anladı. Hemen saati çıkarmaya çalıştı ama saat çıkmıyordu. Panikle doktor tekrar dilencinin yanına döndü. Ama gördüğü şey karşısında daha da şaşırdı. Baygın yatan dilenci gitmişti. Yerinde şimdi kıyafet katlayan genç bir çocuk vardı. Doktor her şeyi anladı ve hemen saati geri vermesini rica etti. Ama çocuk kesin bir şekilde reddetti ve şöyle dedi: "O saatten büyük zorluklarla kurtuldum. Bir daha asla." Bu sırada doktorun bedeni artık 80 yaşında bir adam gibiydi. Öfkeyle saati kırmaya çalıştı. Ama ne kadar kuvvet uyguladıysa zaman o kadar hızlı geçti. Sonunda beyaz saçları dökülmeye başladı. Yüzü daha da çöktü. Artık hayatının kalan anlarının her saniyede tükenmekte olduğunu anladı. Ve sonra en büyük hatasını fark etti. Asla bir hastanın eşyası çalınmamalıdır.